Baktım. Yine baktım.
Evet, bugünkü oyunumuz örüntüler. Ali Eymen'in de size küçük bir uygulaması var. Hazırsan başlıyoruz Ali Eymen.
Evet.
Benim oluşturduğum sırayı Ali Eymen de oluşturmaya çalışıyor. Bakalım başarılı olabilecek mi?
Bir mavi turuncu tır. Evet, böyle oldu.
Kapatıyorum baktıysanız.
Evet.
Bakalım açtığımızda doğru bir sıralama olacak mı?
Elanur bana da. Hafsam satın hafsam.
Elanur da anlamsızca koymaya devam ediyor. Abisinin kafasını karıştırmaya.
Bakalım Elanur doğru yapma. Bakalım hadi. At.
Hayır, Elanur bilmediği için seni bekliyorum.
At at. Lütfen.
Yanlış tabii ki de. Çünkü Ali Eymen Elanur'a bıraktığı için o da... Aferin kızıma.